Restorasyonunu yaptık. Bir kapatın bakalım nasıl şu an? Var mı herhangi bir sıkıntı, rahatsız olduğunuz bir şey?
Hiçbir rahatsızlığım yok. Çok iyi.
Hı hı, gayet güzel. Tamam, kapatalım. Bir de siz görün Fatma Hanım, bir önlüğü alalım, aynayı da rica edeyim.
Tamam hocam, çok iyi.
Gayet güzel, evet, yüzünüzün formuna. Bence rengi de güzel.
Gayet güzel olmuş. Teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Peki bir de bu aşamalardan bahsedelim şimdi sizinle. Nasıl buraya geldiniz, nereden buldunuz? Eskisiyle yenisi arasındaki şu an nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Şimdi dişlerimi çok iyi hissediyorum. Ee, eskisiyle yenisi arasında büyük bir fark var.
Hı hı.
Ee, çünkü iş kazası geçirdim. Bu sebepten dolayı dişlerimi yaptırmaya karar verdim.
Hı hı.
Ee, birkaç yerlerle görüştüm. Ee, yalnız e, birçok tavsiye üzerine Şimşekdent'i tercih ettim.
Hı hı.
Geldim. Ee, görüştüm burayla. Ee, iyi ki de tercih etmişim. Şu anki e, dişlerimin olmasından, bitiminden hepsinden çok memnunum.
Hı hı. Hı hı. Tedavi aşaması da nasıl, sizi zorladı mı?
Kesinlikle tedavim çok iyi geçti. Ee, bir zorlama yaşamadım.
Hı hı.
Ee, hocalarımız e, siz olun, diğer hocalarımız olsun.
Hı hı.
iki üç tane hoca ilgilendi. Ee, çekimlerle ayrı, implantlarla ayrı e, hocalarımız geldi.
Hı hı.
E, şu anki durumumdan çok memnunum. İyi ki de gelmişim e, Şimşekdent'e.
Hı hı.
Teşekkür ediyorum.
<laughs> Biz teşekkür ederiz. Geçmiş olsun diliyoruz tekrar.
Çok teşekkürler hocam. Çok sağ olun.